Evet, şimdi efendim bir Amerikalı boksör, son derece e, güçlü, kuvvetli bir ağır siklet boksörümüz. Önüne gelen herkesi yıkmış, devirmiş. Amerika'da kendisinin yenemediği kimse kalmadığı için ve yıllarca hep e, bu ünvanı taşıdığı için e, bazı bir takım e, kötü niyetli insanlar demişler ki Avrupa'dan bir takım boksörler getirelim ve bu adamı artık yensinler. E, İngiliz, Fransız, Alman ve Türk boksörler seçilmiş. Amerika'ya bu boksörün karşısına götürülmüş. İlk olarak e, Fransız boksör e, dostumuzun karşısına çıkmış ve Amerikalı boksör bir yumrukta kendisini devirmiş. İkinci olarak sevgili İngiliz boksörle e, müsabakaya çıkan Amerikalı boksör sonucu değiştirmemiş. Yine bir iki yumruk sonra kendisini knockout'la e, dövüş dışı bırakmış. Üçüncü olarak Alman boksör Amerikalı boksörün karşısında yine fazla tutunamamış. İkinci raundun ortalarında, <laughs> çok dikkat ederseniz gereksiz ve ayrıntılı bilgi veriyorum.
Bilmiyorum, ben e, sevgili gazeteyi okuyorum.
E, ikinci raundun ortalarında yine e, sevgili boksörümüz karşısındaki hasmını yenmiş. Son olarak bir Türk boksör gelmiş ve e, Amerikalı boksörümüz onu da yenmiş.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Beceriksiz, be-
Bütün fıkrayı aldınız mı?
<laughs>
<laughs> aldım.
Tamam.
Beceriks, beceriksizlik mertebesine ulaştım mı?
Ee, yani rezalet yarışmacılıktan evet beceriksiz mertebesine ulaştınız hakikaten. Yani ama en yüksek mertebeye henüz ulaşmadınız çünkü en yüksek mertebeyi henüz yazmadım.
İyi akşamlar efendim.
Hı, İyi akşamlar, hoşça kalın.
İyi akşamlar, eyvallah.
Evet.